Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizin de ekranda gördüğünüz gibi İngilizceyi katleden insanların <laughs> fotoğraflarına hep beraber bakacağız. Bunlara bakarken gülme krizine girebilirim arkadaşlar. Ben çünkü indirirken bile zorluklar yaşadım. Gelin hep beraber İngilizce Katilleri serisine başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunu mesela öğrencilerimle işlerken de çok tartışıyorduk. Biz hocam karnıyarığın şeyi var mı? İngilizcesi var mı? İmam Bayıldı'nın İngilizcesi var mı? Imam Fainted falan olur yani çevirirseniz eğer. Şimdi analı kızlı. Şimdi abi Google Translate'e baktı o kadar belli ki. Tamam mı? <laughs> Kızın daughter olduğuna bakıyor da anal kelimesine niye bakmıyor çok merak ediyorum. Yani hayır. Analı
What the hell? Oh my God, no.
Mother'ı da mı bilmiyorsun arkadaşım? Yani mother. Bak mesela burada da yine anal kelimesini Almanca çevirmiş. Şimdi Tochter evet kız evlat demek. Kız ve kız evlat anlamına geliyor da Almanca'da da bu alakası yok. Ya sen ana diyorsun. Ana. Ana gibi yar olmaz diyorsun. Yani mother and daughter dese diyeceğim ki abi anne ve kızı yapmaya çalışmış. Abi geç. Burada bir dönerci görüyoruz. Derya Döner diye bir yer. Umarım dava <laughs> etmezler beni. Gerçi Google'da bulunan fotoğraflar bunlar da. Yani ben şunu merak ediyorum. Bir insan şey yaparken hiç bakmaz mı? Menüye koyarken. Mesela ben öğretmen olmama rağmen biliyorum. Ama metin yazarken 50 defa bakıyorum. Acaba bir yanlışlık olur mu diye. Gerçi az önce yayınladığım tensler videosunda, az önce diyorum ama siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Az önce yayınladığım tensler videosunda çoğu yere the koymayı unutmuşum. Burada bir utanıyorum kendi adıma. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımız, bunu hazırlayan arkadaşımız yemek çeşitleri koymaya çalışmış. Buraya da döner demiş. Returns. Döner yani. Niye dönmesin ki? Returns dersen dönüyordur. Asıl... <laughs> Yok abi ben yapamayacağım. Alexander Returns. Arkadaşlar Alexander the Great yani İskender, Büyük İskender demek. Bu menüyü hazırlayan abimiz Alexander Returns, Alexander dönüyor. Tam burada Mesnevi'den ders aldım. <laughs> Alexander dönüyor. Yoğurt dönüyor ile yoğurt. Aşağıda da pirincin üstünde <laughs> dönüyor.
Ya bu özel isim. Özel, özel, özel. Bakmayın Google artık. Evet, yine bir Alexander faciası. Niye böyle duruyorum biliyor musunuz? Çünkü I'm confused. Kafam karıştı demek. Anladınız mı? Buradaki insan <laughs> confused arkadaşlar kafası karışmış demek. Alexander'ın kafası karışmış. Yani karışık İskender. Ya bunu kim yapıyor? Abi bir dakika dur dur dur. Her yerde Alexander yazıyor. Alexander, Alexander, Kim hazırladı bunu? <laughs> İlber Ortaylı mı hazırladı bu menüyü? Ya bunlar yemek ismini niye böyle yapıyorlar her seferinde ya? İnanmıyorum ya. Domates çorbası punch mı? Buna bir şey diyemeyeceğim. Bak eğer bu Covid'den önceyse, bu Covid'den önce yapılmış bir şeyse bir şey diyemem. Ama Covid dönemi sonraysa ya abi gözünün yağını yiyeyim. Arap aşı derken bildiğimiz kola vurulan aşı anlamındaki aşıyı almış. <laughs> Arap machine soup. <laughs> Sos olarak ne istiyorsun? <laughs> Sos olarak ne istiyorsun? Sinovac mı koyalım üstüne? Alman mı olsun? Çin sosu mu olsun? Ya yemin ediyorum. Galiba bu yabancı bir ülke. Yırttık bu sefer bak. Asın bayrakları arkadaşlar.
Tabii efendim.
İnşallah Türk bir yer değildir. Burada niye bu peynirler taç? Bu ise ortadan ikiye ayrılmış kumpir gibi. Bu nasıl dil peyniri? Şimdi language cheese demiş. Şimdi dil dediğin zaman aslında bu Türkçe'de de olan bir şey. Yani eş sesli deriz ya hani dil. Ne anlamdaki dil? Ağzımızda bulunan dil anlamı var. Konuşulan dil anlamı var. Şimdi Türkçe'de olmadığı için böyle bir ayrım. Biz buna da dil diyoruz, ona da dil diyoruz. Bunu yapan arkadaşımız ise language cheese demiş. Yani konuşulan dil peyniri demiş. Hadi buna biraz göz yumabilirim yani. Aynen ya, bunu fazla göz yumabiliriz. En azından zorlamış. Şimdi arkadaşlar ilk baktığınızda ne görüyorsunuz burada? Yani ne görüyorsunuz burada? Bana söyler misiniz? Böyle abi Allah belanı vermesin ya. Raw meatballs. Şimdi öğrencilerim bu videoyu izleyecek. Hocam hani çiğ köfte raw meatballs değildi diye çıldıracak. Arkadaşlar burada dikkatinizi çeken şey şu olması lazım. Statues yapmış. Bakın statues, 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 statues. Neden buraya dikkat çekiyorum? Çünkü dürüm diyor. Bakın dürüm değil mi? Lavaşın ortasına koyulan bir şey. Abi o zaman niye durum anlamına gelen statü kelimesi burada kullanılıyor?
Yani Adana dürüm yiyenlerin statüsü daha yüksek mi oluyor? O yüzden mi yukarı koydun? Kıdeme göre mi yemek yiyoruz biz abi? Urfa dürüm onun daha aşağısı. <laughs> Çiğ köfte fakirler yesin deyip en alta koymuşlar. İnanmıyorum ya. Neyse, en azından abi bir durum güncellemesi yaparsınız. Bak tam bahsettiğim işte İngilizce katliamı bu işte. Şimdi sen bir tabela hazırlıyorsun. İngilizce bilmeyebilirsin. Bunu ciddi söylüyorum. Bunu her yerde görüyorum artık. Adam mesela Black and White diye kafe açmış ama White'ın i'sini büyük yazmış. Sen İngilizce bilmiyor olabilirsin. Ama İnternette bunu sorgulayabileceğin o kadar fazla yer var ki. Yani veya Google Translate evet bazen sıkıntı çıkartabiliyor ama çok zorlamazsan çıkartmaz abi yani. Ben de kullanıyorum. Ben de bakıyorum Google Translate'e. 300 sayfalık metni tak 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 oturup Professional Academic Translate etmiyoruz biz de yani. Ama abi sen tabela hazırlıyorsun. Bu adam sana para vermiş. İçeri şu an Lux diye girip değiştir tabelayı diye desim var ya. Returns to the hall center. Bak ben okuyamadım. Grammar katliamı var burada. Returns to the central hall. Ne yani bu? Merkez salona dönüş. Oğlum ne bu? Yüzüklerin Efendisi, Mondor'un dönüşü, Gordor'un dönüşü, bilmem Ahmet'in Veli'nin dönüşü 3 falan mı? Allah belanızı vermesin ya. Kim yaptı bunu? Burada yine bir İngilizce katliamı görüyoruz. Neden? Bakın benim katliam dediğim yerler şu yüzden: ben bir turistim. Türkiye'ye geldim ve kontür lazım. Anamı arayacağım ya. Fransızım ben. Paris'teki teyzemi arayacağım. Bibimi arayacağım. Şimdi arkadaşlar geldim. Türkçe bilmiyorum. Tabelaya bakmam lazım. Baktım tabelaya. Cheap telephone yazıyor. Ucuz telefon. Aa güzel dedim. Sonra yanında da diyor ki don't talk. Konuşma. Nasıl yani? Niye konuşmayacağım? Yani telefon ucuz ama konuşamazsın. Ucuz, konuşamazsın. Çok saçma. En azından virus'ı düzgün yazmışlar arkadaşlar. Buna da şükrediyoruz. Evet, ben ilk üniversite yıllarımda arkadaşlar sürekli bir şey duyardım. Böyle birisi yanlış bir şey yazdığında bazen hocalarımız bazen başkaları şey derdi. Chicken translate. Şimdi chicken translate cümlesini duyduğumda şey anlamıyordum. Sebebini anlamıyordum. Sonradan tabii kafama dank etti. Demek ki bu onun search'ı, kaynağı buradan çıkmış. Bak bunu kim hazırladıysa, bir de bu dijital de değil, bu bayağı eski elde yapılmış bir şey. Boyayla yazmış adamlar bunu. Chicken translate, tavuk çevirme.
Az öncekinde de görüşme vardı. Adam don't talk demişti. Allah'tan bunu hazırlayan abimiz don't translate falan dememiş. Deseydi ne olurdu Allah bilirdi. Tam bir katliam. Aynı cümleyi yazan benim öğrencim vardı.
Niye amolu?
Yani bu nasıl bir gramer hatası? Swim, yüz, in. Bakın tamamen kelime kelime gidiyorum. Swim in, yüz içinde tehlikenin ve yaşam. Ne bu kamyon arkası sözü falan mı? Tabela yanlış mı basılmış? Tehlikenin içinde yüz ve yaşa. Yaşam. Büyükşehir Belediyesi. Bak utancından hangi büyükşehir <laughs> olduğunu da yazmamışlar. Geç. Bunu hazırlayan beyefendiyi bir tebrik edeceğim, bir tokatlayacağım. Tebrik etmesi şuradan geliyor. Evet abicim. Azıcık İngilizce bilgin varmış be senin. Bakın Ali ve Polite'ın i'lerini büyük yapmamış. Az önce verdiğim black and white örneğini unutmayın. Helal olsun sana. Ama güzel abicim, Ali Nazik'in ya nazik bir yemek olmasın. Benim yoldan geçen bir vatandaşımın adı olsun. Ali Nazik. Ali Nazik Tuncay olsun. Abi nasıl bunu ayırt etmeye becerdiniz? Ha kim dedi yani? Birisi şey mi dedi? Ulan yemek Ali Nazik, şimdi Ayasofya'da turistlere Ali Nazik. Bunlar Ali Nazik falan derler. Ali Nazik. Ali'nin İngilizcesi var mıdır ya? Yok abi, Ali özel isimdir. Nazik peki? Nazik'in kesin vardır abi. O zaman Nazik. Bakalım Google'dan Nazik koyalım. Ulan Ali de Nazik'ti. Ya nasıl? <laughs> Abi bakın bu bizim Türk kafasıdır. Şimdi oralet moralet. Şimdi moralet bu Türkçe'de bir konu vardı. Hatırlıyorum bu konuyu. Tek başına anlamca ifadesi yoktu galiba. İkilemeler mi diyorlar? Ne diyorlardı? Türkçe'de olan bir konu bu. Oralet, moralet, yastık, mastık falan filan. Ama bunu İngilizceye uyarlama konusunda nasıl bir linguistik üstadsın sen ya? Yani moraletin İngilizce'de de moralet olduğunu mu düşündün? If you can't arrange the oralet or Nescafe dosage, don't make oralet, moralet. Bunu yapan kişi İngilizce biliyor bak. Biliyor. Lan sizle mi uğraşacağım? Makineyi bozdunuz zaten deyip yazarken o sinirle don't oralet, moralet diye giydirmiş. Dayı seni sevdim. Bu güzel. Bu katliam değil. Bu bildiğin sinir çıkartmak. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Ya ilkokulda öğretiliyor artık. Monday, Sunday, Tuesday, Wednesday vesaire artık Saturday, weekend, weekend. Sıralamayı boş verin. Şimdi pazarlama merakımdan Google'a yazdım. Yine Sunday'in çıkmadı.
Şimdi bunu yazan Yıldızlar Yapı Dekorasyon ve Boya Sanayi Ticaret Limited ŞTİ Murat Bey'e sesleniyorum. Sunday'in olduğunu nereden buldunuz lütfen bana iletin. Yani ben bir dil bilimci olarak çok merak ediyorum. Neden Sunday? Pazar, hadi pazarı Sunday diye koydun. Lamayı nasıl ing olarak koydunuz? En azından hayvan anlamındaki lama koymamışsınız. Tebrik ediyorum yani. Evet, final. <laughs> İşte that's my favorite man. That's my favorite. İşte arkadaşlar <laughs> finali meşhur mimle yapıyoruz. İtiniz, your dog. Her zaman sizin your dog. İstediğiniz yerde your doglayabilirsiniz. Yani çekiniz, arka tarafı çok merak ettim. Çekiniz kısmında ne var? Your check. Yapma be Samet. Ama your dog itiniz çok güzel. Çok tebrik ediyorum gerçekten bunu hazırlayan arkadaşı. Yani gerçekten mükemmel olmuş. Tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir seri halinde yapabiliriz. Bunu arttırabiliriz. Ünlülerin İngilizcelerinde de bakabiliriz. Çünkü ben normal derslerimde olduğu gibi burada da sıkıcı sadece ders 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 şeklinde olsun istemiyorum. Arada böyle bir eğlenceli, dikkat çeken konular olsun da istiyorum. O yüzden eğer bunun seri halinde olmasını istiyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. See you.